Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu güzel sütlü tatlının tarifini vereceğim. Ee, bu tatlım gerçekten hem kolay hem de hem e, lezzeti bakımından seveceğiniz bir tatlı olacağına eminim. E, hem sütlü taraf var hem spangle e, koyacağız üstüne. Bunun için yüz yirmi beş gram kadar tereyağı veyahut da margarin eritiyorum. Yağımızı yakmadan biraz e, ısıttık. Üstüne bir bardak un ekliyorum. Ve unun hafif kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unumuzu yakmayalım. E, hafif kokusu çıkana kadar kavuracağız. E, üstüne bir litre süt ekliyorum. Sütü azar azar ekliyorum. E, unu açılması için. Unu açtıktan sonra e, kalan miktarı da ekleyeceğim. E, güzelce karıştıralım, topaklanma olmasın. Topaklanma olmadan bütün malzememizi çok güzel karıştırıyoruz ve sütümüzün hepsini ekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, unun hepsi karıştı. E, bu aşamada içine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. E, şeker de ekledikten sonra kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. E, bu muhallebimiz e, e, beyaz kısmı. E, gördüğünüz gibi göz göz kaynamaya başladı. E, şimdi üstüne bir paket vanilya ekliyorum. Şöyle bir iki taşım karıştırdıktan sonra e, yakmadan muhallebimizi e, pişirmiş olduk. E, muhallebimizi biraz soğutup güzelce blenderdan geçireceğim. E, maalesef kameram burada donmuş. E, güzelce blenderdan geçirince daha pürüzsüz, daha e, güzel bir kıvam oluyor. E, sonra hafif ıslatıp suyunu döktüğüm tepsiye döküyorum. Ve soğuyuncaya kadar bir kenara alıyorum. Muhallebimiz soğumasını bekleyeceğiz. Muhallebimiz soğuyana kadar biz de kakaolu kısmını yapmaya başlayabiliriz. Bunun için iki buçuk su bardağı süt ekleyeceğim. beş yüz milim. Üstüne üç yemek kaşığı toz şeker. Malzeme listesini açıklama kısmına ekleyeceğim. Un ve kakao ekliyorum. Bunları güzelce önce karıştıralım. İyice eridikten sonra, iyice karıştıktan sonra ocağa alıp kaynatmaya başlayabiliriz.
Kaynamaya başladıktan sonra üstüne e, bitter çikolata ekliyorum. Çikolata ekleyince daha güzel oluyor kakaolu kısmı. Çikolatamız da kaynamaya başladıktan sonra
Niye ben göremem?
kakaolu kısmına biraz su ekleyeceğim. E, su eklemem, soğuk su ekliyorum. Herhangi bir e, sıkıntı yok. Gayet e, güzel bir kıvam olacaktır.
Şu araban burada.
Yani su eklemekten korkmayın. Güzelce karıştırıyorum.
Biliyor musun? Delikten burada ya.
Ve soğumuş olan muhallebimizin üstüne döküyorum.
Bu biraz hayır lan.
Şöyle güzelce her tarafına gelecek şekilde düzeltiyorum. Soğumak için bir kenara bırakıyorum. Soğuduktan sonra da e, kakao ekleyeceğim. Kakaoyu, kakao tozunu sıcak eklemeyin, yapışacaktır. Gördüğünüz gibi soğudu ve üstü bir kabuk e, tuttu. Şimdi kakao ekliyorum her tarafına.
Orada değil.
Her tarafına gelecek şekilde kakao serptim. Pudingimiz yemeğe hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Gerçekten çok lezzetli. Şu şekilde bile yani kaşık kaşık hemen tükendi. Geri kalan kısmı da kesip tabaklara servis yapabilirsiniz.
Görmedim onu ya.
Kıvamını gö- göstermek istiyorum. Şöyle bakın.
Ne olmuş lan buna? Ananı satayım.
Servis etmesi de hiç zor değil. Şöyle bölüp gayet rahat servis yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sütlü ve çikolatalı bir tatlı, hafif ve çok lezzetli.
Ben de bu arkada falan var.
Evet, bugünkü tarifimiz de bu kadar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Mutlu günler, sağlıklı günler diliyorum.
Onları ben aldım. Nasıl işte ya?